Dünyanın en zor Dark Riddle Challenge'ına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle harika bir challenge yapacağız. Bunun ismi map'i kapatarak oyunu bitirmeye çalışacağız. Bunun ne demek olduğunu şimdi oyuna başladıktan sonra anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi sol üst köşede gözüken Dark Riddle'ın map'i var abi. Onun nerede olduğunu görüyorsunuz. Biz onu şu anda kapatacağız. Aynı zamanda zaten en çılgın modda oynuyoruz bu arada. Bakın. Kapattık arkadaşlar. Şu anda hiçbir şekilde gözükmüyor. Gördüğünüz gibi sol üst köşede yok. Zaten en çılgın modda oynuyoruz ve üzerine yetmiyor. Bir de map'i kapatıyoruz ya. Bu kadar çılgınca bir şey kimse daha önce denememiştir diye düşünüyorum. YouTube'da bence ilk ya. Öyle olduğunu düşünüyorum. Evet. Şimdi komşumuz nerede? Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çok heyecan verici bir oyun olacak diye tahmin ediyorum. Umarım beğenirsiniz ve devamını çekeriz. Bunun için like atmayı unutmayın. Aynı zamanda kanala da abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Evet. Şimdi biraz ses yapmamız lazım. Şöyle bir taktik geliştirdim. Bir ses yapacağım. Kendime çekeceğim. Ondan sonra şu topladığım elmalarla onun kafasına vuracağım arkadaşlar. Aha geliyor. Soldaymış bu arada. Gel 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 gel. Hop. Dur dur. Sakinleş. Küt. Tamam, 5 saniye sersemledi abi. Biz de hemen yapmamız gereken şeylere konsantre olalım arkadaşlar. Öncelikle tabii ki bakır anahtarı bulacağız her zamanki gibi. Evet, bu arada Dark Riddle'ın yeni oyunu çıktı arkadaşlar. Sağ üst köşede onun linkini de bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Dark Riddle Classic eski yeni, yani eskiden Dark Riddle bilmeyenler için yeni oyun çıkartmış Dark Riddle amcalar. Oha önüme çıktı. Ne yapıyorsun? Dur, sakin ol, dur. Zaten çok hızlı, yani heyecanlı bir müsabaka içerisindeyiz arkadaşım. Birazcık bizi serbest bırak ya. Evet abi. Aha. Hemen çok rahat oldu abi. Çok basit oldu. Şu şok cihazını da alayım ben. Şu al lan oğlum, ben niye kilitlendim ya? Abi şaka yapıyorsun ya. Allah, kafayı kıracağım ya. Kafayı atacağım ya. Böyle bir şey yok ya. Allah Allah. Şaka gibi ya.
A few moments later.
Neyse, ilk sen yakalandık ama sıkıntı yok abi. Hemen tekrar devam edeceğiz. Yani zaten yakalanacağımı tahmin ediyordum. Çünkü çok zor bir şekilde oynuyoruz. Yani hem çılgın modda oyna sen hem de üstüne gel bir de map'i kapat ya. Böyle bir şey var mı? Yok. Tamam, en azından bakır anahtarı aldık ya. O yüzden şanslıyız yani. Evet, hemen şunu elmaları tekrar toplayalım abi. Nerede Dark Riddle'ımız? Hop bak, bu zaten buraları da tekrar kapatıyor. O ara camcı falan çağırıyor. Aa, soldan geliyor. Gel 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 gel. Aha. Oğlum bu ne lan? Eline çarpınca etkilenmiyor mu? Kafayı mı atacağız illa? Aha. <laughs> Tam kafadan vurduk ya. Tamam, hemen şuraya açalım abi. Bakır anahtarı da aldık. Yukarı doğru kaçalım. Yukarı doğru kaç kaç kaç.
Evet, bir elma daha. Elmamızı da alalım. Hemen şuraya in abi. Buraya da bir tane elma zıpıttırt. Evet. Şimdi gel gelelim. Dur lan. Lan oğlum elma. <laughs> Allah Allah, elmaya bak. Var ya birazdan peşimizden gelecek diye hemen aşağı atladım. Şuradan birkaç tane elma toplayalım. 3. 3 elmamız var abi. Hemen aha geliyor, bak bak bak. Bu arada abi Dark Riddle'ın yapımcıları bir tane daha Dark Riddle oyunu yaptı. Lan dur. <laughs> Vallahi kafayı yiyorduk ya. Dark Riddle Classic diye. Onun da videosu var kanalda. Ona da bakabilirsiniz. Aynı zamanda Dark Riddle'ın bug'ları, bug'ları, her türlü değişik çeşitli challenge'ları falan Dark Riddle oynatma listesinde var abi. Kanala girip oynatma listesi sekmesinden bulabilirsiniz. Şimdi ben buraya niye indim hocam? Hocam ben bakır anahtarla burayı açamam hocam ya. Çok zor olur bizim için. Bu kapı da kapalı. Bu da kapalı. O zaman ne yapacağız? Geri gideceğiz abi. Burayı niye açtık bilmiyorum. Benim şurayı açmam lazım abi. Bak şurada ya. Yani bütün olay orada yani. Şimdi şu ses yapar da Dark Riddle bizi duyar mı? Duyabilir ama ben gene de şunu da alayım ya. Sevmiyorum abi bunu ya. Sevmedim. At abi, çok güzel. Şimdi Dark Riddle Reis neredesin ya? Şu elmanın birini camı kıracağım. Hop tamam. Aha geliyor. Vallahi geliyor patron. Patron geliyor, gel. Gel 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 gel. Oba aha gene kilitlenmedi oğlum. Ya bizi yakalattırmaya mı çalışıyorsun kardeşim ya? Bak geliyor merdivenlerde, tekrar atladık abi. Topuk. Bir tur dolanacağız abi. Çünkü yapacak bir şey yok peşimizde. Her an gelirse bizi yakalayabilir. Bu yüzden çok dikkatli oynamamız lazım. Aha aşağıdan geçti, beni görmedi. Aç abi, aç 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 aç. Ver bakalım şu anahtarı. Ver bakalım şu pili. Versene. Hadi. Heh tamam, verdi. Güzel. Abi nasıl var ya gözümden yaş geliyor ya. Heyecanlandığım zaman benim gözümden yaş gelir arkadaşlar. Şimdi şu bakır anahtarla işim yok ama şuna dış bir tane atalım. Evet. Evet abi. Şimdi tekrardan yukarıya çıkalım ve şuraları da açalım. Heh. Daha atmayacağız, atmayacağız. Bir dakika. Bir dakika, zaten komşu peşimizde, komşu bizi yakalamak üzere. Yok. Temiz. Temiz abi, temiz. Şunları hemen ben bir toplayayım abi. Topla. Aslanım benim. Tamam, çok güzel. Evet abi, her şey şu anda yolunda gidiyor. Bir sıkıntımız yok abi. Bir kere yakalandık ama olsun, bir problem değil. Aha, aha bak baka girdi, baka girdi. Bir yerde elma var. Bir sürü alabiliyorum. Ana! Abi sonsuza kadar alabilirdim ama yapacak bir şey yok. Birazdan komşu bizi yakalarsa sıkıntıya düşeceğiz. Şimdi şuradan hemen sarı anahtarı alacağız arkadaşlar. Onun için buraya girdik. Hadi oğlum açılsana ya. Kafayı yiyeceğim. Lan zaten açılmış, açılma efekti gelmemiş ya. Abi oyun bug'a girdi bu arada.
Hemen sarı anahtarı da aldık abi. Hop. Bak sarı anahtar buranın karşısında. Lan şuranın var ya ne güzel bug'ı vardı önceden ya. Tamam. Neredesin? Dark Riddle emmi. Komşu neredesin? Yok. Nerede? Nerede bu ya? Aha burada. Aha geliyor. Oğlum nasıl zıplıyor lan? <laughs> Gel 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 gel. Hop tamam. <laughs> Lan yakalandım ya abi ya. Böyle bir şey yok ya. Vallahi yok ya. Gene yakalandık ya. Bedavaya ya.
A few moments later.
Sıkıntı yok arkadaşlar ya. Biz bu işi başaracağız ya. Arkamda olduğunuzu biliyorum. Hop bak bal kabağının üstünden atlama challenge da yap. <laughs> Şaka şaka. Neyse bal kabağının üstünden atlıyordu ama ben şu an yapamadım. Uzatmamak için de tekrar bunu alacağım. Sıkıntı yok. Evet. Şimdi az kaldı bu arada. Bayağı az kaldı. Bölümümüzü geçeceğiz abi. Sona yaklaştık. Bitireceğim, az kaldı. Sevgili Riddle. Neredesin? Gel bakalım. Gel. Gel kardeşim gel. Aha geliyor. Ay gelsene buraya. Alo. Aha geliyor vallahi geliyor bu arada. <laughs> Şaka yaptım. Gel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Düş. Düş. Kafaya yedi abi. Tamam. Buraya kendi efektimi kendim verdim. Başka efekt beklemeyin benden. Evet. Şimdi sarıyı da aldığımıza göre hemen şuradan şok cihazımızı alalım ya. Şok cihazımızı. Yarada bir tane pil vardı. Onu da gördüm bu arada ama gerek yok ya o kadar. 4 tane var zaten. Şimdi şurayı da açalım abi. Her yerden gelebilir yani. En zor modda oynuyoruz bu arada he. Yani en zor, en çılgın modda hem de map yok ya. Böyle bir şey var mı? Yok. Öyle video çıkarmak, video atmak kolay değil abi. Ver bakalım şunları. Hop aktif hale geldi. Tamam. Bunu da aktif hale getirdik bu arada. Aba orayı. Tamam şimdi gelecek. Sağdan geldi. Sağdan. Sağdan geliyor. Hemen silahımızı alalım abi. Evet evet gel gel gel. Çok güzel. Bak düştü gördün mü? Enektar düştü enektar. Ver şunu. Oba hemen şuradan buraya gireceğim abi. O uyanana kadar. Şifreyi göreceğiz. At şunu. Şifre 3816. Abi sona yaklaştık. 3816 abi arkadaşlar. Abi en zor challenge'ı daha ilk bölümünü gerçekleştirmiş bulunmaktayım diye düşünüyorum. Bu challenge'ın devamı için lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tür videoların devamı için abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bodrum katında görüşmek üzere diyelim. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.